Beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah Efendimiz için salavate, meyyitler için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için Allah rızası için. El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Allah Teala tüm Müslüman kardeşlerimize son nefeste imanı kamil ile ahirete göçmeyi nasip eylesin. Mevla Teala buyuruyor: Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budûn. Rabbimiz buyuruyor ki ben cinleri ve insanları sadece bana kul olsunlar diye yarattım. Dolayısıyla bizim dünyadaki varlık sebebimiz Rabbimize hakkıyla kul olmaktır. Bütün maksat ve gaye budur dünyadaki varlığımızdan. Çünkü Mevla Teala yarattıklarını kendisine kul olsunlar diye yaratıyor. Kul olmak ne demektir? Kayıtsız şartsız teslim olmak demektir. Neye teslim olmak? Tabii ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen vahye teslim olmaktır. Yani Kur'an'a teslim olmaktır. Yani sünnete teslim olmaktır. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu hayata teslim olmaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu şeyin halikun illa vecheh lehul hukm ve ileyhi turcaun. Her şey bir gün yok olacak. Ne varsa Allah'tan başka her şey yok olacak. Sadece Mevla Teala Zat-ı Pak-ı Sübhaniyesi kalacak. Zaten öyle değil miydi? Hiçbir şey yoktu. Kânallâhu ve lem yekun ma'ahu şey'un. Allah vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Allah Teala yarattı, var oldu. Ve o yarattıklarını bir gün yine yok edecek hepsini. Ayetin ilerisinde Allah Teala diyor ki lehul hukm, hüküm Allah'a mahsustur. Yani hüküm koyma, insanların hayatlarını devam ettirmeleri için, yaşantılarını huzur içerisinde geçirmeleri için onlara gerekli olan ahkamı ben koyarım diyor Allah Teala. Nitekim bir başka ayeti kerimede Mevla Teala her şeyi yok edip dirilttikten sonra diyecek ki Bismillahirrahmanirrahim. Limenil mulkul yevm. Bugün hakimiyet kimin diyecek Allah Teala.
Bugün hakimiyet kimin? Yani her şey yok edilip tekrar Mevla Teala tarafından hesap görmek için yaratıldığında Allah Teala bu ifadeyi kullanıyor. Limenil mulkul yevm. Bugün hükümranlık kimin? Bugün hakimiyet kimin? Tabii ki cevap verecek olan yok. Cevabını Allah Teala veriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahil vahidil kahhar. Her şey üzerinde yegane hakim olan tek Allah'ın. O gün öyle de bugün başka mı zannediyoruz? Bugün de öyledir. Ancak bizler nefsi emmarenin emirleri doğrultusunda bir hayatı düşündüğümüzden bu özelliğimizi maalesef kaybettik. Allah Teala hayatını İslam üzere yaşayanlardan eylesin bizleri. Allah Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu hayatı en güzel şekilde ona uyarak yaşamayı ve şu gözleri öyle bir şekilde kapatmayı, son nefesinde de kelime-i şehadet ile buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek kapamayı hepimize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, yüce dinimiz kardeşimizi ahirete göndereceğimiz zaman bile bize bir takım vazifeler yüklüyor. O itibarla çok vaktinizi almadan öncelikle sorayım. Mehmet kardeşimizin ve de İlhan Özmumcu kardeşimizin Allah'ın varlığına, birliğine inanan, muvahhid, yani Allah tektir diyen, Allah vardır ve tektir diyen, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin son peygamber olduğunu ikrar eden, kalbiyle tasdik eden olduğuna şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Bir dahi şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Allah Teala şehadetinizi kabul buyursun. İnsanız, noksanız, eksiyiz. Evvelün nasi, evvelü nasin. İnsanların ilki ilk unutandır. Adem Aleyhisselam malumunuz kıssası. Dolayısıyla unutarak, bilerek, bilmeyerek illaki kusurlarımız olur. Birbirimize karşı yapmış olduğumuz yanlışlar da olabilir. Ama burası kardeşimizi ahirete yolcu ettiğimiz son nokta dünyada. Onun için, Allah için bu kardeşimize ahirete yönelik olan haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Bir dahi helal eder misiniz? Allah Teala helalliğinizi de kabul eylesin. Mevla Teala bu hal ile hallendiğinizde sizler için de böyle hüsnü şehadetler yapılmasını sizlere nasip eylesin. Mevla Teala hepinizden razı olsun.
Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihil kerîm. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Vessalatu vesselam ala seyyidina Muhammedin illezî nezele fî şâni inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve ala alihi ve ashabihi illezîne izâ asâbethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi râci'un. Ulâike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmeh ve ulâike humul muhtedûn. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ardı, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Hannan Ya Mennan. Rabbena, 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 Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, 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 Rabbi. Sen Mehmet Efendi ağabeyimizi ve İlhan Özmumcu kardeşimizi şu mübarek saatte namazın akabinde yapılan farz namazların akabinde yapılan dualar müstecaptır. Ve bu cemaatlerin hazır bulunduğu 100 kişinin bulunduğu men salla aleyhi miyetü minel müslimin gufira leh, 100 kişinin cenazesini kıldığı Müslümanın günahları affolunur müjdesine meyitleri nail ve mazhar eyle ya Rabbi. Boyunlarını cehennemden azat eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kabirde ilk gecelerini mübarek eyle ya Rabbi. Münker nekir sualine cevaplarını asan eyle ya Rabbi. Münker nekir ahsen surette irsal eyle ya Rabbi. Korkutulmaktan, kabir zahtasından muhafaza eyle ya Rabbi. Sen fazl-ı kereminle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gösterildiğinde Buhari hadis-i şerifinde sabit olduğu üzere ma tekûl fi hakkı hâzer racul, bu adam hakkında ne biliyorsun, ne diyorsun denildiğinde bu benim peygamberim, Nebi Zişanım Muhammed Mustafa'mdır sallallahu teala aleyhi ve sellem diye kolayca cevap verebilmelerini nasip eyle ya Rabbi. Salih amellerini, hayırlı amellerini, İslam'a, Müslümanlara yaptığı hizmetlerini, kabrinde kendisine enis ve yoldaş eyle ya Rabbi. Dostlarınla ya, dostlarının şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Sen fazl-ı kereminle geride bıraktıkları ailelerine sabrı cemil, ecri cezil ve amal salihatla hayırlı uzun ömürler nasip eyle ya Rabbi. Meyitler kabirlerinden mahşere kalktıkta kelime-i tevhid ile, kelime-i şehadet ile kalkabilmek nasip eyle. Sırat-ı berk-i hatıf gibi geçip geçtiğini bilmeyen zümre ilhak eyle.
Defterlerini sağ ellerinden i'ta eyle. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek yedi şerifesinden, Havz-ı Kevser'den içebilmek nasip eyle. Hesapsız, azapsız duhul evvelinle cennet aliyatına idhal eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hürmet Taha ve Yasin. Bizlere de az ağrı asan ölümle, hüsnü hatimeyle, kelime-i şehadetle çene kapamak nasibi müyesser eyle. Amin diyen dilleri nar-ı cehennemden azad eyle. Cümlemizi affeyle ve mağfiret eyle. Amin. Bi hürmet Taha ve Yasin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve Mevlana Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşâhina. Emvatina emvatina. Ve ilâ ruhu Mehmet Efendi ve ilâ. Hasaten el Fatiha.
Allah rahmet eylesin. Mezarlığımız Mehmet amcamız Sakızağacı Şehitlik, İlhan Özmumcu amcamız da Eski Kozlu Mezarlığı'na geliyor.